Bu dersimizde yaylar yani arc komutu ile ilgili eğitim videomuzu sürdüreceğiz. Her zamanki gibi yeni sekmesinden parça çift tıklatarak SolidWorks ekranıma giriş yapıyorum. SolidWorks ekranımda yine her zamanki üst düzlemi seçip çizime geçiyorum. Dediğim gibi bugün konumuz arklar yani yaylar. Arc komutumuz buradaki simgemiz. Yanına tıklattığımız zaman 3 tane arc çizme yöntemimiz var. Bir tanesi merkez nokta ve iki nokta arasında yay çizmek. İkincisi teğetten yay çizmek. Üçüncüsü de 3 nokta ile yay çizmek. Şimdi bu komutlara tek tek bakalım sırasıyla. Merkez noktası ile yay çizmek. Merkez noktası ile yay çizmekte ne yapıyorum? Tıklatıyorum. Karşıma birinci nokta, ikinci nokta ve üçüncü nokta olarak bir seçenek çıkıyor. İlk önce merkezimi seçiyorum. Sonra ekranda görüldüğü gibi ikinci noktayı seçiyorum ve üçüncü noktayı seçiyorum. Ve böylelikle merkezi, başlangıcı ve bitişi belli olan bir yay çizmiş oluyor. Peki bunu böyle yapmayıp da şöyle yapsaydım, yine aynı komuta devam edelim. Bu sefer buradan çizelim. Birinci nokta buraya alsaydım, ikinci nokta buraya alsaydım ne yapmıyordu? Sonuç yine değişmiyordu. Yani nerede başlarsanız yola göre ne yapacak? Konum alacak. Bir diğeri teğet ile yay çizmekte. Teğet ile yay çizmek için ne yapmamız lazım? Bizim bir tane teğet olacak bir nesne bulmamız lazım. Teğet olacak bir nesnemiz olmadığı için ne yapmıyor? Çizimimize başlamıyor. Bunun için ya bir düz çizgi öncesinde ya bir düz çizgi olması lazım. Şu şekilde. Ya da bu eğriyi ne yapabilirim? Ben istersem kullanabilirim. Ne yapıyorum şimdi? Geldim buraya. Oku tıklattım. Teğet ile yay. Seçtim. Teğetimi seçiyorum. Teğet olacak şekilde ne yapıyor? Bir yay çizebiliyorum. Bakın burada ne yaptı? Teğetlik işareti çıktı. Peki buna teğet olarak çizebiliyor muyuz? Bakalım tekrardan teğet ile yay çizmeye. Yakaladım son noktasını. Ne yaptım? Teğet ile istediğim gibi yay çizebiliyorum. Evet, ESC yapıp çıktım. Yani teğet ile yay çizmek için öncesinde bir son nokta Yani şuradaki gibi bir son nokta olması gerekiyor. Daha sonra ne yapıyoruz? İkinci noktamızı seçiyoruz. Şimdi bunu böyle çizdik ama buradaki R yarıçapım ne oldu? Bu R yarıçapı istediğim gibi ne yapabiliyorum? Belirleyebilirim. Burası 30.24'müş. Ben ne yapabilirim? Bunu 25'lik bir yarıçapla yine şekillendirebilirim. Buradaki teğetlik ne yapmıyor? Hiçbir şekilde bozulmuyor. Buradaki yarıçap kaçmış? 55'miş. Bunu 50 yapalım. Buradaki de yarıçapı kaçmış? 28.63'müş. Bunu da 25 yapalım. Evet. Dikkat ederseniz burada şuradaki ekran, şuradaki çizgi siyah oldu. Bu siyah olmasının nedeni şuradaki ordinat eksenine merkezinin çakışık olması. R50 çapında ne yaptı? Bir yayı ben çizdiğim zaman şuradaki yayın ölçüsü R50 olduğu için ve bunun merkezi burası olduğu için buraya bu sabitlenmiş oldu. Çap olarak sabitlenmiş oldu. Ama ben ne yapabilirim? İstersem şunu şöyle uzatabilirim. Bu noktaların ölçüsü girilmediği için, bu noktaların ölçüsünü girmediğimiz için ne yapabiliriz? Bunları istediğimiz gibi çoğaltabiliriz. Ama bunu ne yapamam? Yukarı aşağıya taşıyamam. Bir ölçü girildiği için yukarı aşağıya taşıyamam. Ama bunda herhangi bir ölçü olmadığı için ne yapabiliyorum? Bakın istediğim gibi taşıyabiliyorum. Şekliyle istediğim şekilde oynayabiliyorum. Ve uç kısmından ne yapabiliyorum? Hareket ettirebiliyorum. Ve bunu ben aslında burada herhangi bir yer olmadan da ne yapabilirim? Sabitleyebilirim. Buna ne diyoruz? Çapa atmak diyoruz. Çizgiyi seçtiniz. Bakın burada sabitleme var. Sabitlemeye tıklattığınız anda bu artık siyah olacaktır ve bunu hiçbir yere hareket ettiremeyeceksiniz. Ölçüsünü dahi ne yapamayacaksınız? Değiştiremeyeceksiniz. Bakalım değiştirebiliyor muyuz? 45-75 ne diyor? Ölçüyü değiştirme imkanı tanımadım. Çünkü artık bu bir sabit olduğundan dolayı bunu ne yapamıyorum? Ölçüyü değiştiremiyorum. Evet, yayların bir üçüncüsü. Geliyoruz burada yine. Yan tarafı tıklatıyoruz. 3 nokta ile yay. Bu aynı 3 nokta ile daire çizme gibi. Ne yapıyorum? Ekranda herhangi bir 3 noktayı başlangıcı, bitişi ve merkezi. Bakın merkezi ne yapıyor? Yukarı aşağı çıkıyor. Yani şuradaki yayın üzerindeki herhangi bir nokta ne yapıyor aslında? Bunun merkezini belirlemiş oluyor. Şu 3 noktadan geçen ne yapıyoruz? Bir tane yay çizmiş oluyoruz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.